Şileli şair Atılay Erge ile Şile'den Şiirler programımız başlıyor.
Ellerinin sıcaklığını ellerimde hissetmek, dudaklarının sıcaklığını dudaklarımda bulmak, yeni baharlara ermek gibi heyecanlı, yeni baharlarda rengarenk açan güller gibi can alıcı. Seni çözmem imkansız, seni tahlil etmem bir hayli zor. Bazen yağmurun sonunda çıkan gökkuşağı gibi rengarenk oluyorsun. Kimi zaman pembe pembe, kimi zaman yeşilin en yeşili, kimi zaman mor eflatun duruyorsun. Yüreğinin bazen çisil çisil yağdığını, bazen meltem rüzgarları gibi efil efil estiğini, bazen baş döndüren fırtına olduğunu biliyorsun. Her sabah uyandığında pembe panjurlu gönül pencerenden dışarıdaki serçeleri seyrediyorsun. Bazen kumruların sessizliğinde, bazen sığırcıkların hareketliliğinde, bazen gülde öten bülbüllerde kendini buluyorsun. Mutlusun, mutlu olduğunu biliyorsun. Beni seviyorsun, ben de seni. Her şafakta yeni bir güne başlarken seni yanımda buluyorum. Ellerinin sıcaklığını avuçlarımın içinde, dudaklarının sıcaklığını dudaklarımda buluyorum. Ve benim olduğunu biliyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.